Çınar. Bir şey... Biz gidiyoruz. Ahmet arabayı almaya gitti. Öyle mi? Ben de sana hoşça kal demek istedim. Her şey için özür dilerim. ...ben bir haber alırsan beni haberdar et olur. Kendine dikkat et. Hoşçakalın. Sen yani iyisin ya. Düşünme artık geçti gitti. Nasıl düşünmeyeyim abla? Toprak yaşadıkların olacak şey değil. Neyse çok şükür sen de iyisin bebek de iyi. Gerisi boş değil mi? Hadi birazcık uyumaya çalış. Uyu dinle. İyi geceler. İyi geceler sana da. bebeğiniz de gayet iyi. Eşiniz biraz dinlensin. Daha sonra gidebilirsiniz. Toprak? Çınar. Nasılsın? Sağ ol, ben iyiyim. Ben seni merak ettim, buldunuz mu? Yok, daha bulamadılar. Sen nasılsın? Ben iyiyim, sen nasılsın, nasıl? İdare ediyorum işte. Efendim. Ben olanlar için çok üzgünüm. Ee, kendine de bebeğine de iyi bak tamam mı? Olur Çınar. Hoşçakal. Hoşçakal. hayatım gel nerede kaldın? Eğlenceye çok küçük bir ara vermek istiyorum. Bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ama, ama en büyük teşekkürü bu güzel bayana. Benim dünyalar güzeli karımı ediyor. Evlenme teklifimi yeniden kabul ettiği için, bana güvendiği için. Aşkıma inandığın için. ...ve benim olduğun için sen çok teşekkür ederim. Şimdi huzurlarınızda... ...hayatımın anlamı karıma... ...hediyesini vermek istiyorum. Çınar benim en büyük hediyem sensin. Senin her şeyimsin. Bu senin için. Oku lütfen. Toprakıl gaz korusu seninle can buldu. Sen benim nefesimsin. Dünyada bu koruyla nefes alsın. <laughs> sen de benim nefesimsin, her şeyimsin. Seni çok seviyorum Çağrı. Çok. Ben de seni çok seviyorum. mutluluklar dilerim. Tebrikler. Tebrikler. Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Eşim Sağ olun. Inşallah. i̇nşallah. Toprakçım, <laughs> sana çok uzun bir hayat diliyorum. Malum Çınar'la evlenen çok uzun yaşamıyor. <laughs> Zümrüt Hanım neler söylüyorsunuz? Ne var bunda yani, şaka yaptım canım gerilecek bir şey yok. <laughs> şaka anlayışınız pek bir rahatsız edici. <laughs> Anlaşılan Gece'nin diğer şakası da size aitti. Pardon? Ahmet'e pas yaptırmanızdan hatta onun buraya kadar gelmesinden bahsediyorum. Ah, Çınar saçmalıyorsun. Ben sadece kötü bir tesadüften bahsediyordum. Anlaşılan Zümrüt Hanım içkiyi biraz fazla kaçırdı evladım. Şakanın dozunu tutturamadı. Siz onun kusuruna bakmayın olur mu? Öyle olsun baba. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.